Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir geri dönüşüm videosu çekeceğim arkadaşlar. Küçük oğlumun isteği üzerine doğadaki kuşlara yemlik yapacağız. Bunun için de bu şekilde pet şişeler kullanacağız. Bu beş yüz mililitrelik. Bu da beş litrelik pet şişemiz. Ee, dediğim gibi geri dönüşüm malzemeleri kullanacağımız için bu şarj aleti kutusu plastik bir yapıya sahip. Bunları zeminde kullanacağım. Atmamıştım ben. Makasa ihtiyacımız olacak. Ee, silikon tabancası kullanacağım. Ve bu şekilde kelepçe kullanacağım arkadaşlar. Şöyle çok ıslatılıyor. Ben bunu e, BİM'den almıştım. Bu şekilde, yani uygun fiyatlı, pahalı bir şey değil. Bu şekilde kullanacağız. Başka kullanacağımız malzeme şu an için yok sanırım. Şimdi öncelikle e, bunun yerine siz de plastik tabaklar ya da farklı elinizde kullanmadığınız e, tabak türü şeyler olabilir, kullanabilirsiniz. Şu şekilde asma kısmını kesiyorum. Aynı zamanda bir tane de suluk yapacağız arkadaşlar. Onu unuttum galiba söylemeyi. Hem yemlik hem suluk yapacağız. Şimdi dediğim gibi bunları zeminde kullanacağım. Şimdi bu beş litrelik pet şişemizi üstüne kapak gibi kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada belirledim. Bu kısımdan keseceğim. Bu şekilde üst kısmını üst kısmını kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst kısmını bu şekilde kestik. Şimdi alt kısmını da aynı şekilde belli bir mesafede, daha derin de yapabilirsiniz siz. Şu kadar olursa yeterli bence.
Alt kısmını da bu şekilde buradan kesiyorum. Bunları üzerine kapak yapacağım. Yağmurdan, kardan çok fazla etkilenmemesi için. Hem suluğun üzerine yapmayı düşünüyorum. Aslında suluğa çok gerek yok ama özellikle yemlik yapımında böyle bir üzerine kapak kullanırsak yemlerin ıslanmasına da engel olmuş oluruz. Kuşlar da rahat rahat yemlerini yer. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt kısmını da kestim. Evet arkadaşlar, bu küçük pet şişelerimize de bu şekilde, umarım görünüyordur. Bu şekilde küçük e, kesikler açtım ikisine de. Su ve yemin oradan akması için. E, şimdi zeminimize bu pet şişelerimizi yerleştirelim. Ondan sonraki aşamalara geçelim. Şimdi bolca bir silikon sıkacağım ben buraya. Ee, tabii ki plastik olduğu için sıcak silikon kullanıyorum ama erimemesine dikkat ederek arkadaşlar. Bu şekilde şurada bir orta kısımda bir kabartı mevcut kullanacağım zeminde. Onu kapatmak için kenarlarına böyle bolca sıkıyorum. Dediğim gibi erimemesine dikkat ederek bu şekilde. Şimdi bunu e, yemlik olarak kullanacağım. O yüzden bundaki açmış olduğum boşluğu daha aşağıdan yaptım arkadaşlar. Suluğunkini biraz daha yukarıdan yaptım. Çünkü e, zemine biraz daha fazla su dolsun, kuşlar rahat içsin diye. Burada da yem daha rahat aşağıya akması açısından daha alttan yaptım. Buradaki boşluğu. Evet arkadaşlar, bu burada biraz yapışsın, donsun. Şimdi diğerini yapalım.
Geri dönüşüm yaptığım için dediğim gibi buralarda tümsekler var. Oradaki farkı silikon sıkarak dolduruyorum. Bu şekilde alt kısımlarını hallettik arkadaşlar. Bunu biz ağaca asacağız. O şekilde kullanıma sunacağız değil mi? Şöyle durması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu kapak kısmına gelen yere bu şekilde kağıt sıkıştırdım. Şimdi buraya silikon sıkacağım. Şöyle tutunması için bolca yapıyorum. Bu şekilde küçük pet şişemizin kapağını da buraya tutturdum. Çok sıktım silikonu. Umarım erime olmaz.
Bu şekilde bunu da beklemeye alıyorum buraya. Şimdi sıra alt kısmına geldi. Onu da bu şekilde durması için yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu alt zeminimizin ortasında böyle bir bombe olduğu için arkadaşlar ben buraya biten bantın iç kısmına yapıştırıyorum. Hem burada bir yükselti oluşturmuş oluyorum. Bunu da şu an düşündüm. Malzemeler arasında saymamıştım çünkü. Şimdi kapağımızı da bunun üzerine yapıştıralım. Çok da iyi tuttu. Sağlam bir şekilde oldu. Şimdi, şimdi arkadaşlar silikonu sıkmadan hemen buna zaten e, bu şekilde kelepçelerimizden takacağım. Üst kısmını kullandığımız için zaten burada buradan direkt geçirip ağaca bu, bu şekilde asacağız bunu kelepçeyle. Şimdi buna ise bunu tutturmak için buradan delik açacağım ve kelepçeyi bu şekilde geçireceğim. Evet, ben bu şekilde deliklerini deldim arkadaşlar. Şimdi kelepçelerimizi geçiriyorum. Bu şekilde yapıyorum. Siz benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ee, bu beşlikten iki tane kesip direkt bu şekilde kullanabilirsiniz. İkisinin de üst kısmını o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle aynı ayarda yapıp içinden geçiriyorum.
Bu şekilde buradan da kelepçeyle ağaca takacağız. Şimdi buradan fazlasını keseyim. Şimdi biraz yem koyacağım. Bunu su için ayırıyorum. Bu biraz daha derin çünkü. Buna da yem dolduracağız arkadaşlar. Evet. Bu kadar yeterli olur. Gördüğünüz gibi buradan yem yedikçe burası böyle üstten akarak gelecek. Bu şekilde kapağımızı da kapatıyoruz. İçine yapıştırmıştık. Evet arkadaşlar, yemliğimiz bu şekilde hazır. Buradan dediğim gibi ağaca sabitleyeceğiz bunu. Buna da su dolduracağım. Ve bunu da bunun üzerine kapatacağım. Bu şekilde yemliğimiz hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, suluğumuz ve yemliğimiz bu şekilde oldu. Ağaca da astık. Artık yemini ve suyunu içecek, yiyecek kuşlarımızı bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.